Bugün Sunay'la birlikte Brawl Stars oynayacağız. Kapıyı kapat. Arkadaşlar ee, Sunay bekliyor, oyun yükleniyor, bir dakika. Arkadaşlar logo koyamıyorum. Evet. Sunay'ın adı Uzay.
Ne haber?
Evet, o da merhaba diyor yanımda.
Merhaba.
Ben
Eğer eğer kulübümüze de katılmak istiyorsanız şu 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 ismi bilebilirsiniz. Tüm harfleri büyük, Sigmalar e-spor. İlk çıkan.
ama Sig Sigmalar boşluk e-spor. Bütün harfler büyük arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar iki bin iki yüz kupa.
iki bin iki yüz kupa girmek için.
Hadi biraz başlayalım.
Tamam, ilk olarak o zaman ben şeyi ben Darryl alacağım. Ben Darryl'i seviyorum.
Ben ya da ben
Arkadaşlar biliyor zaten, ben bütün bir, bir dünya videomda Darryl'i kullandığımı biliyorlar.
ben ben biraz sendikasıyım.
Sen de mi? Tamam, o ne oynayalım o zaman?
Bence knockout olabilir.
Knockout. Ama elmas kapmacada ben Darryl çok iyiyim. Darryl'in iki ultisi var ya.
Ha.
Hemen elmasları alırım.
Ha.
İkin, birinci ultisi, ikinci ultisiyle de kaçarım.
Mantıklı, o zaman ben o zaman ben seni korumak için Dynamike alıyorum.
Sen? Tamam, Dynamike.
Hazır.
Hadi hazır. Arkadaşlar kısa video çekebiliyorum. elli beş dakika çekebiliyorum da yer yok çünkü. He, siliyorum videoları attıklarımı ama gene bir, e, bir saat olacağına elli beş oldu.
Aynen evet.
Neden bilmiyorum. Ben onu ayarlayacağım.
Neyse.
Neyse, Willow da varmış ha. Dur bakalım.
Vur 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 vur.
Hop. Hmm, Cyrus Singer.
Sigma.
Aa! Allah! Şey gelmiş ya.
Ne?
Yanımıza kadar öldürdüm. Bir dakika.
Kap kap Willow.
Sammy Single. Aa, arka, internet gitti.
İnternet mi gitti? Hayır, bende gitmedi.
Hop, dermini derman, dermini derman, inna vere. Aa, üç yüz, üç yüz.
Spider.
Aa.
Aa, bende.
At ulti, ulti, ulti.
Kanka. Dostum. Dostum.
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu arada Darryl ile ee, şöyle oyna, oynamanız gerek. I, a, a, Darryl'in iki ultisi var ya. Öğretiyorum arkadaşlar. Darryl'in birinci ultisiyle diyelim ee, karşı takım takımdaki kişinin yedi tane elması vardı. O yedi elmas düştü, tamam mı? Bakın şimdi adamın üstüne saldırıyorum. Elmasları aldım. İkinci ultisiyle de arkadaşlar direkt böyle kaçın.
Kaçı.
Sizin için harcadım şeyimi.
Şey.
Mesela bak şimdi Sunay'ın mesela elması düşerse, ölürse ben ikinci ultimle hemen alacağım, kaçacağım, edeceğim.
Al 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 al.
Ve ayrıca da arkadaşlar Dynamike'la da şöyle oynamanız lazım.
Bak abi.
Eğer Dynamike kasmayı seviyorsanız ve elmas kapmacayı da seviyorsanız Dynamike şu şekilde oynamanız size biraz mantıklıdır. İlk önce ilk önce
Bakın arkadaşlar, bakın e, ikinci şeyimle de kaçtım, ikinci ultimle.
bakın. Evet ama arkadaşlar bu ta ama Dynamike kasıyorsanız ve elmas kapmaca seviyorsanız Dynamike'la genelde genelde o, düş, bölgeniz kas, ka, kapandıysa, herkes oradaysa ve herkes oradaysa siz siz oraya uzaktan atarsınız.
Arkadaşlar.
Yani yukarıdan atarsınız ve eğer bölgeyi sonra ele geçirdikten sonra da biri gelirse de biri gelirse de öyle atarsınız bombaları.
Evet arkadaşlar, Sunay'ın bir tane star hediyesi var. Benim de iki tane şeytan star, star hediyesi var. İlk olarak e, şeyinkini açalım.
Sunay.
Arkadaşlar Sunay'ınkini. Siz göremiyorsunuz ama o Ender süper Ender oldu. Yok olmadı.
Süper Ender oldu. İçinden de e, elli elli güç puanı çıktı.
Evet abi benimkini tıklıyoruz bakalım. Yok abi bir şey gelmiyor ki. Dur bakalım, çok yavaş olarsa bir şey gelebilir. Yok.
Hızlı doldu.
Ama altına ihtiyacım var yani. Altın çıkınca iyi oluyor.
Evet.
İsterseniz arkadaşlar şimdi Sunay Darly'yi alsın, ben Dynamike alayım.
Olur. Benim Darly'im iyi zaten. O zaman sekiz bit de alabilirim. Bölge koruyucusu ya.
Tamamdır arkadaşlar.
Ben bölgeyi koruyacağım.
Şimdi Dynamike'la oynayalım bakalım. Şimdi Dynamike'la da birkaç şey vereceğim.
Sen kanka ben sana taktik vereceğim. Sen ortadan beni korursun. Ben de şey ortaya dalanlara sıkarım ve e, ultimi dolduğunda hem can doldurarak şey toplarız.
Arkadaşlar Dynamike oynuyorsanız ve harita böyle e, şeyse, duvarlıysa mesela, bir dakika şimdi yanına gideceğim. Şimdi mesela harita tam olarak şöyleyse, mesela tam böyleyse ve Dynamike buraya yetişiyor ya, bu, bu buradan atabilirsiniz böyle mesela, böyle yavaşça. Elmas alma, almalarını şey engelleyebilirsiniz.
sekiz bit oynarken de ultiniz çok önemli. Tek bir ulti bile çok maç maçın de, dengesini değiştirebilir. Şimdi şuraya ulti atacağım. Gelin gelin gelin.
Bir dakika arkadaşlar.
Yeniliyoruz. Galiba o dengeyi kuramadık. Ben Brock mu seçsem?
Öldür abi.
Gel gel onu al Mortis. Tamam.
Abi öyle of. Gale beni çok öldürdü ya. Gale hep kaçıyor. Bekle geliyorum arkadaşlar. Veya böyle oynamayın. Bakın burada Brock varmış. Abi.
Mortis onları al.
Gelse ne olur.
Yes.
Evet. Bir dakika abi. Ben Gale'a gıcık kaptım. Öyle abim ya. Eh. Eh şöyle. Abi Mortis al. Kaan öldün. Bekle. Bekle kanka. Bekle, merak etme, bekle.
Gale. Yo, herkes ortada ya. Ben birini öldürüyorum, sonra iki kişi beni öldürüyor. Oğlum gelsenize yardıma.
Geliyorum. Ya of, Mortis bir şey yapmıyor. Al, kaybettik. Koş Mert. Ay Kaan.
Mert mi? Ve Kaan mı? <laughs> Hayır hayır. Kanka Gale'a dalın. Çılda saklanana dalın.
Ya of abi ya.
Rock dalın.
Al bitti. Hep Mortis'in yüzünden. Mortis yani ben en iyisi Darley'i alayım ya. Ben Darley ile iyi oynuyorum.
O. İyi misin?
İyiyim iyiyim arkadaşlar. Biraz sessizlik oldu da sessizlik koydum.
Özür.
Neyse.
Kankalar.
Bak bence sen...
Brock.
Evet arkadaşlar hadi bakalım. Ee, birazcık sessiz kaldık da.
Özür, biraz bir şeylerimizi vurduk.
Evet, e... Yok.
Ol Aa, bir şey istemeyi unutmadık mı biz? Bu videoya abone, abone olup
Arkadaşlar bu bu videoya bence
tamı tamına üç bin beğeni.
hayır bence bu videoya tam tam olarak bir bin like atarsınız.
Bin, bir, iki bin de abone.
Bin like. Arkadaş şunu söylemedim. Abone olup like abone olup like atmayı unutmayın.
Unutursanız adam değilsiniz zaten.
Hayır ya, öyle demeyelim değil mi?
Evet. Ama bence unutmayın.
Abone bence bin like atarsınız veya birkaç beş abone atarsınız değil mi? on beş abone alırsam on bir on bir ta on bir abonem olacak.
Eh. Arka.
Abi bu.
Ben buradan yardım edeceğim Bo'ya.
You can. Sinirlendim bak, Darly'yi sinirlendirmeyin oğlum. Darly'yi sinirlendirmeyin.
Yes. Kazanıyoruz.
Allah kahretsin.
Allah kahretsin. Kahretsin Bo'ya dalın.
Daldım.
Al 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 al.
Koru koru koru. Abi.
Koruyorum Bo'yu. Korun. Koru. Koru onu.
Tamam tamam. Geç bu, geç bu. Geç bu.
Bo. Aldık.
Abi ben bir top olarak hala yuvarlanıyorum. <laughs> Beş kişi öldürdüm ha.
O. Arkadaşlar ben, şu anda bende. Bende.
İki tane açacak Sunay'da, göremiyorsunuz siz ama neyse.
Şeytan hava.
Bir şey geliyor arkadaşlar. yüz kredi geldi ya.
Neyse ne güzel.
Neyse iyidir. Şimdi yok ya, yavaş değil.
Yavaş. Bin. Neyse.
Hızlı olduğunda bir şey gelmiyor. Arkadaşlar yirmi kupa sonra yedi bin kupa olacağım.
Hmm.
Yehu.
Dahu.
Yehu.
Brahuş. Lazım. Bir karakterde bin kupa olmam lazım. Edgar. Gel Edgar.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Unutmayın. Herkese bay bay.